Evet, karşınızda Mondial Wing. Şu an GPS verilerinde kendi ibresindeki veriler birebir aynı mı? Ne kadar sapma var? 50 cc motosiklette alacak kişiler için fikir sahibi olması için gecenin 3'ünde çıktım GPS testi yüklemeye. Hadi bakalım bir GPS testi yapalım. Ne kadar sapma var? Öncelikle şuradan çok dik bir yokuşa vuruyoruz motosikleti. Bu arada alacak kişilere fikir sahibi olsun. Çıkmayacağı yokuş yok iki kişi. 10'la da çıksa 15'le de çıksa çıkıyor. Bu motosiklet için konuşuyorum ben. Mondial Wing. Diğer 50 cc'leri bilmiyorum. Bazıları çıkmıyormuş. Ama bu enjektör muhabbet çıktı. Enjeksiyonlu motor artık gidiyor. Hiç çalışmam etmem muhabbetleri de yok. Güzel. Sıkıntı çıkan modeller oluyormuş tabii ki ama bunda herhangi bir sıkıntı çıkmadı. Gayet memnunum. İşte Japon olsun öyle böyle diyenler var. Buna katılıyor muyum? Kısmen. Ama şu an katılmıyorum. Parça sıkıntısı yok. Yamaha'da o gelecek, bu parça gelecek, şu kadar aya gelecek. Yani o motosiklet bozuluyor da bu bozulmuyor mu? Mesela ya da bu bozuluyor da o bozulmuyor mu? Hepsi bozuluyor. Ama benim için tercihim şu anda masrafsız ekonomik olacak bir motosiklet derseniz böyle bir motosiklet şehir içinde. Hadi bakalım, ekranda görüyorsunuz zaten verileri. Biraz bu yol şey, çok asılmayacağım. Şu virajı dönelim, oradan bir son hız denemesi yaparız hemen hemen. Çünkü motosikleti aşırı sektiriyor. Neyse, demek istediğim o yani. Ben bu arıza yaptığı zaman, kaldı ki 2-3 yıldır kullanıyorum, arıza yapmadı. Parçasını hızlı bir şekilde tedarik edebiliyorum ve çok uygun. Şehir işi için böyle işte Çin alınmaz, Mondial alınmaz, Japon'dan başka bir şey alınmaz muhabbetlerine katılmıyorum. Evet, yolumuz bitti. İbreyi zaten görüyorsunuz. Bir de rampa yukarı kaçta çıkıyor. Bu rampa çok dik bir rampa. Yani şöyle söyleyeyim. Birçok yerde böyle rampa yok. Aşırı dik. Buraya tek kişi 70 kiloyum kaçta çıkıyor. Evet, testimizi yaptık. Bu sizin için fikir sahibi olmanıza yaramıştır umarım. Sorularınız ve düşünceleriniz için yorum yapabilirsiniz. Elimden geldiği kadar destek olmaya çalışırım. Durumlar bu şekilde. GPS verisinde ibre verileri bu şekilde. Şu an tabii ki bunları göremiyorum. İncelediğim zaman göreceğim. Sizin düşünceleriniz nelerdir? 50 cc bir motosiklet için yeterli mi? Çok sapma var mı ekranda?
Bunları video attığım zaman hep birlikte göreceğiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.